Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seri video ile karşınızdayım. Nasıl ders çalışılır bunu konuşalım demiştim. İşte o başlıkla şu anda siyah perdenin önündeyim. Bunu iki başlık altında açarsam daha kolay anlaşılır diye düşünüyorum. O yüzden ilk önce çalışma alışkanlığı kazanmak üzerine konuşalım. Daha sonra da ders çalışırken yapmış olduğunuz sistematik hatalar üzerine konuşalım. 1. Çalışma alışkanlığı kazanmak. Çalışma alışkanlığı kazanmak için öz farkındalık sahibi olmanız gerekiyor. O yüzden önce sizi size anlatayım. Şimdi siz her dönem başlıyorsunuz. Bir kurumla anlaşıyorsunuz veya bir öğrenci koçuyla anlaşıyorsunuz veya işte bir disipline tabi oluyorsunuz ve o disiplinde ilk önce istediğiniz şey sizi kontrol etsinler ve size güzel bir çalışma programı hazırlasınlar. Rehberlik öğretmenine gidiyorsunuz. Bununla alakalı kendinize bir program yaptırıyorsunuz. Bu programa uymaya çalışıyorsunuz. Tabii hevesli olduğunuz için ilk bir hafta, iki hafta güzel bir şekilde uyuyorsunuz. Ama daha sonra işler yolunda gitmemeye başlıyor ve program aksamaya başlıyor. Bu aksamayla birlikte rehberlik öğretmenine geri geliyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam yapmış olduğumuz programa ben uyamıyorum, bir problem var. Bana yeniden bir program yapabilir miyiz? Tekrar bir program yaptırıyorsunuz. Daha sonra o programa uymaya çalışıyorsunuz ama bir önceki kadar verimli geçmiyor. Çünkü artık o sene başındaki hevesiniz birazcık azaldığı için motivasyonunuz daha çabuk tükeniyor. Dolayısıyla o programa da uyamıyorsunuz. Bir hafta sonra bir kez daha geliyorsunuz. Hocam ben bu programa da uyamadım. Bana yeni bir program yapabilir miyiz diyorsunuz. Sonra o program yapıyorsunuz. O programa da uyamıyorsunuz. Bu kısır döngü yaklaşık 1-1,5 ay kadar devam ediyor. 1,5 ay sonra artık rehber öğretmene karşı ön yargınız başlıyor. Ya bu adam da hiçbir şey bilmiyor, bu kadın da hiçbir şey bilmiyor. Yaptığı programa hiçbir şekilde uyamıyorum. Olmuyor. Ben kendi programımı kendim yaparım diyorsunuz. Sonra kendi programınızı yapıyorsunuz. Kendi programınızı yaptığınız için bir hevesle şöyle 2 hafta falan çok güzel bir şekilde uygulayabiliyorsunuz ama 2 hafta sonra o da patlıyor. Artık ona da uyamıyorsunuz. Neden böyle oluyor? Sorun rehberlik öğretmeninde mi? Sorun sizde mi? Ya da bir sorun var mı? Sebebini ben size şöyle anlatayım. Eğer ders çalışma disiplinine sahip olan bir insan değilseniz önce kendinizi tanımanız lazım. Rehber öğretmenin size doğru bir program yapabilmesi için rehber öğretmenin de sizi tanıması lazım. Ne zaman, ne kadar ders çalışabiliyorsunuz, ne zaman sıkılıyorsunuz, sonra gündelik hayattaki hobileriniz neler, zevk aldığınız şeyler neler, keyif aldığınız dersler hangileri? Bunun bir fizibilite çalışmasını yapmadan hazırlanmış olan hiçbir program tam verimle dört dörtlük işlemez. O yüzden bir program yapmada önce hem öğrenci hem de rehber öğretmen kesinlikle birbirini çok iyi tanımalı. Ve ihtiyaçlarını çok iyi bilmeli. Bu ihtiyaçlara göre bir program hazırlamalı. Yoksa o program işlevsel olmaz, sadece günü kurtarır. Çalışma alışkanlığı kazanmakla alakalı bir diğer başlık ise şu anda YKS hazırlığındaki bütün gençler DEHB hastalığına sahip. Yani hepinizde bir dikkat eksikliği problemi var.
Ders çalışmak için masaya oturuyorsunuz. Sonra masanın çok dağınık olduğu dikkatinizi çekiyor. Masayı toparlamaya çalışıyorsunuz. Masayı toparlıyorsunuz. Sonra çalışmanız gereken dersi eğer programınız varsa ona göre masanın üstüne çıkarıyorsunuz. Diyorsunuz ki şimdi ders çalışmaya başlayacağım ama daha sonra susarsam, tuvaletim gelirse falan dikkatim dağılır. Kalkıyorsunuz. Su içmeye gidiyorsunuz. Tuvalet ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Tekrar masaya dönüyorsunuz. Tabii tüm bunları yaparken ders çalışma sürenizin bir 15-20 dakikasını kaybettiniz. Bunu da altını çizelim. Masaya tekrar oturuyorsunuz. Diyorsunuz ki telefon daha sonra dikkatimi dağıtır. Şunu bir sessize alayım en iyisi diyorsunuz. Telefonunuzu elinize alıyorsunuz. Ve telefonun ekranında bildirimler var. Şu bildirimlere de şöyle bir bakayım, bir daha aklım onda kalmasın diyorsunuz. Bildirimlere bakarken kazara WhatsApp'a giriyorsunuz. Kazara sosyal medyaya giriyorsunuz. Aa, bir 20 dakikada öyle gitmiş. Bir şekilde telefonu sessiz almaya başardıktan sonra telefonu kenara koyuyorsunuz. Ders çalışma süresi programda 60 dakika olarak belirlenmişti. Siz zaten bunun 40 dakikasını telefon ve ihtiyaçlarınız ve düzen için harcadınız. Geriye kalan 20-25 dakikada hazırladığınız programa uygun bir şekilde masanın üstüne koymuş olduğunuz kitapları açarak çalışmaya başlıyorsunuz. O sırada perde sallanıyor, ışık geliyor, halı katlanıyor, içeriden ses geliyor, kapı çalıyor, birinin telefonu çalıyor, sokakta biri bağırıyor ve bir türlü adapte olamıyorsunuz. Zaten kısıtlı süreniz kaldı. Ders çalışmak için 25 dakikanız kaldı ve o 25 dakikayı da konsantre olamadan bitiriyorsunuz. Dolayısıyla dikkat eksikliği problemim var diyerek ne yapıyorsunuz? Ya bir psikolojik destek, yardım almaya çalışıyorsunuz ya da kendiniz bunu kabul edip ben dikkat eksikliğim var, ben odaklanamıyorum deyip kendinize bir teşhis koyuyorsunuz ve bununla mücadele ederek çalışmaya çalışıyorsunuz. Size üzücü bir gerçek söyleyeyim arkadaşlar. Dikkat eksikliği hastalığınız falan yok. Evet doğru. Siz bu belirtileri doktora söylediğinizde doktor size dikkat eksikliği teşhisi koyuyor olabilir, tanısı koyuyor olabilir. Burada bir problem yok. Çünkü belirtileriniz o yönde. Ama hasta değilsiniz. Bu bizim çağımızın bir sorunu. Dikkat eksikliği diye bir hastalıktan dolayı değil. Evet, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu diye bir hastalık var. Ama sizinkisi bu değil. Sizinkisi tamamen bizim çağımızla ilgili olan bir sorun. Sebebi ne? Sebebini söyleyeyim. Akıllı telefonlar. Akıllı telefonlar ve sosyal medya kullanımı. Akıllı telefonun sadece ekran kilidini açmak için bile ekran kaydırıyorsunuz. Orada telefonunuzda herhangi bir çağrıya, mesaja veya bir şeye bakmak için gelen bildirime, küçük simgelere odaklanıyorsunuz ve onları tıklamaya çalışıyorsunuz. Kaydırarak ilerleyen bir dünyada yaşıyorsunuz. Instagram olsun, başka bir şey olsun, WhatsApp olsun, her yerde kaydırarak hareket ettiğiniz bir program. Ve bu kaydırma esnasında hızlı geçişlerle birlikte anlık olarak dikkatinizi çeken şeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Yani siz akıllı telefon kullanmaya başladığınızdan beri yaklaşık 5 yıldır, 6 yıldır, 7 yıldır, 10 yıldır göz kaslarınızı ve zihin koordinasyonunuzu küçük detayları yakalamak üzerine, o küçücük ekrandaki detayları yakalamak üzerine geliştirdiniz.
Siz bunu bünyenize kendiniz alıştırdınız. Ve şimdi diyorsunuz ki ben ders çalışmaya başlayacağım. Telefonu kenara koyayım. E tamam, koydun. Artık akıllı telefon yok dünyanda, tamam. Ama senin göz reflekslerin ve zihin reflekslerinin tamamı küçük detayları yakalamak ve fark etmek üzerine eğitildi. 5 yıldır, 6 yıldır, 7 yıldır, 10 yıldır. Nasıl yapacaksın? Sen o derse çalışmaya başladığın anda etraftaki bütün ufak tefek detaylar, kitabın yanındaki bir çizik, ufak bir renk bozukluğu, yazıda kayma vesaire her şey senin dikkatini çekecek. Niye? Çünkü sen küçük ekranda küçük detayları arayarak geçirdin yıllardır. Dolayısıyla bu sizin için en büyük sorun, dikkat eksikliğine sebep olan şey de bu. O bir hastalıktan dolayı değil, siz kendinizi öyle eğittiğiniz için. Bu iki problemi yakaladıysanız şimdi gelelim çözüme. Çözümümüz ne? Arkadaşlar, ders çalışma alışkanlığı kazanmanın birinci yolu akıllı telefon kullanımından uzaklaşmaktır. Yani göz reflekslerinizi ve zihin reflekslerinizi hafifletecek şekilde belli bir dönem, işte bu yıl, bir yıllığına bu kullanımdan vazgeçin. Tuşlu telefon alın veya hiç telefon kullanmayın. Bir şekilde kendinizi akıllı telefon kullanımından, yani küçük detayları yakalamak üzerine eğittiğiniz o küçük kavramsal detaylardan uzaklaştırın. Birinci çözümümüz bu. İkinci çözümümüz ise akıllı telefon kullanımından uzaklaştıktan sonra artık göz reflekslerinizi ve zihin reflekslerinizi yeniden eğitmeniz gereken bir durum var. O durum da şu. 1,5 saat boyunca sadece belli bir yere odaklanarak çalışmaya alışmanız gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu şöyle yapıyoruz. Kitap okuma alışkanlığı. Ben kitap okurken çok sıkılıyorum. Konu zaten kitap okumak, kitabı anlamak veya kitap okurken sıkılmamak meselesi değil. Göz reflekslerimizi ve zihin reflekslerimizi, bunu söylerken de çok zorlandım ama yeniden eğitmek. Dolayısıyla siz ilk önce belli bir saat aralığında, saat 4 ile 5.30 arasında 1,5 saat süreyle bir kitabı alıp sürekli olarak onu okuyarak vakit geçirmelisiniz. 1,5 saat boyunca siz sadece şuna hedefleneceksiniz. 10 sayfa okuyacağım. Bir sonraki gün 15 sayfa, 20 sayfa, 25 sayfa. Böylece siz 1,5 saatlik zaman diliminde göz reflekslerinizi o kitabı takip etmek üzerine eğitmeye başlayacaksınız. Yani sabit bir yere odaklanarak yaşamaya başlayacaksınız. Bu alışkanlığı aynı saat diliminde aynı 1,5 saatlik süreyle 10 gün boyunca tekrar ettiğinizde vücudunuz yeni bir alışkanlık kazanmış olacak. Daha sonra bu çalışma sistemini iki katına çıkaracaksınız. Yani ikinci bir 1,5 saat daha koyacaksınız. 1,5 saatlik kitap okuma 4 ile 5.30 arasında. Diğer 1,5 saat saat 8 ile 9.30 arasında.
Bir 10 günde bunun için zaman ayıracaksınız. 10 gün boyunca 1,5 saatlik iki farklı zaman diliminde sadece kitap okuma ve sayfa sayısı arttırma üzerine çalışma yapacaksınız. Bunu yaptığınız zaman siz artık 1,5 saat boyunca sadece bir şeye odaklanarak vakit geçirmeyi alışkanlık haline getirmiş olacaksınız. Böylece artık ders çalışıyor olacaksınız. Yani herhangi bir şekilde başka bir şeye odağınız kaymadan ders çalışmayı öğrenmiş olacaksınız. Çalışma alışkanlığı böyle kazanılır. Peki ders çalışırken nasıl hatalar yapıyorsunuz? Şimdi bunu konuşalım.